Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Selçuk abiyi getirdim buraya. Kendisi barmen. Güzel bir kokteyl yapıyor. Bakalım bugünkü kokteyllerimizi beğenebilecek misiniz? Bugün ne yapıyoruz Selçuk abi?
Kardeşim bugün Lynchburg Lemonade yapacağız. Elimizden geldiği kadar.
Bu arada hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk kardeşim.
O zaman yavaştan dilerseniz çekime başlayalım.
Aslında ısrar etmesen gelmeyecektim de.
<laughs> Teşekkürler kırmadığın için.
<laughs>
Yapalım abi, başlayalım. Ben de bu arada anlatayım size nasıl yapıldığını.
Tamam. Arkadaşlar elimizden geldiği kadar, yani olduğu kadar. Gerçi anlayış göstereceğizden eminiz.
Uzun zamandır denemiyoruz. Yavaştan çekimleri başladık.
Yani
Bakalım nasıl olacak. Bu arada evet, 4 ay oldu.
4 ay oldu değil mi?
Uzun zaman oldu.
Aşağı yukarı 4 ay oldu. Evet şimdi arkadaşlar biraz
Şu şekilde denemelik bir giriş yaptık nasıl oldu diye.
aynen.
Yorumlarda bu bardakla ilgili yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Videonun altına yorumlarda belirtirseniz seviniriz bu arada.
Aslında çok zor bir kokteyl değil arkadaşlar. Lynchburg Lemonade duymuşsunuzdur.
Evet.
Arkadaşlar birazcık 4 S ya da bardağın şu kadar buz koyuyoruz. Koyduktan sonra şu şekilde ananasımızı alıyoruz arkadaşlar.
Bu arada sonra yapalım.
Ben genelde bunu daha çok çeşitlendiriyorum. Daha güzel oluyor. Daha bir farklı bir şey çıkıyor ortaya. Normalde sırf saf portakal suyuyla yapılıyor arkadaşlar bu. Ve Jack Daniels'ımız arkadaşlar.
Kaç suya katıyoruz Jack'i?
4 cl ya da
İkisi de yeterli.
ama genelde iyi olmasını istiyorsan 8 cl olabilir.
Doğrudur. Bakalım nasıl bir tat çıkacak.
Pek bu kokteylin görseli yok arkadaşlar ama tat oranında mükemmel bir şey. Evet, şekerimizi kapağını nereye koyduk?
Ne
Şöyle bakalım.
Şöyle vereyim. Bakalım nasıl yapacak.
Şöyle.
Oo, gayet güzel gözüküyor.
Kokteylimiz bu şekilde arkadaşlar.
Bunu renklendirmek istesek hangi renk önerirsin dip kısmına, en alt kısmına?
Tamamen senin seçimin. Nasıl istiyorsan öyle yapabilirsin.
O da güzel. Dilerseniz grenadin olarak en alt kısma kırmızı şekil vermek isterseniz grenadin, mavi şekil vermek isterseniz mavi renk, blue curacao ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaptığımız kokteyl şu şekilde gözüküyor. Umarım siz de evinizde denerken ya da herhangi bir barda barmene gidip isterken bu kokteylden isteyebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Tavsiye ediyorum arkadaşlar, mutlaka deneyin.